Dostlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bugün herkesin merak ettiği süreçlerden bir tanesi olan özel plaka almaya gidiyorum. Nasıl oluyor, ne yapıyoruz, ne bitiyoruz? Şimdi onları anlatacağım sizlere. Ben Gebze'de, Kocaeli'nde ikamet ediyorum Gebze'de. Gebze İlçe Trafik Müdürlüğü'nü ziyaret ettim. Telefonda çok fazla bir dönüş alamadım. Ve istediğim plaka seçeneklerini sordum. Onlar da G özellikle istiyordum. Eski bizim ilk motorda aldığımız plaka GM idi. Bir önceki Tesla'nın plakası da GM idi. Hani gelenek bozulmasın, gene GM'den devam etsin diye GM plaka olarak paylaştım. Dediler ki G Gölcük'te. Gölcük İlçe Emniyetine gidip sormanız gerekiyor dediler. Şimdi Gölcük İlçe Emniyetine gidiyoruz. Orada bakalım ne diyecekler, ne kadar diyecekler, var mı istediğimiz plaka? Çünkü Gölcük'ü de ulaşamadım aramama rağmen. Şimdi gidip oradaki güncel durumu sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu tabi istediğiniz plakanın özelliğine, bulunduğunuz ile, ilçeye bağlı olarak değişiyor. Bazı yerlerde bu çok uygun fiyatlara çıkarken bazı yerlerde de ciddi paralar istenebiliyor. Ben eski plakayı, GM olan eski plakamızı 5000 liraya almıştım. Yani makul bir tutar bence. Hani öyle çok yıpratacak bir şey değil. Yani çok büyük bir şey değil. Göksu ve Mert'in baş harfleri. Hani özellikle işte MRT gibi, böyle işte Ela gibi, Ece gibi, Eda gibi. <laughs> Şimdi eşim diyecek ki kim bunlar falan. Hani öyle çok isim atfeden Can gibi plakalar değil. Hani o yüzden şey diyemeyeceğim. Bunların ne kadar tuttuğu önemli aslında. Hani bizimki standart GM plaka olacak. O zaman 5000 lira vermiştim. Sadece sonu 0.70 istemiştim. Dediler ki 0.70 olursa 81'e kadar 7500 lira dediler. Hani özellikle sonu 81 harici bir şeyle bitiyorsa, yani 81'den sonraki rakamlar için herhangi bir ek ücret talep etmiyoruz. 5000 lira demişlerdi. Bakalım şimdi gideceğiz, ne olacak, ne bitecek, ne kadar diyecekler. Bunu paylaşıyor olacağım. Bu arada eğer bir Tesla araç alıyorsanız da bunu Tesla ile paylaşmanız gerekmiyor. Sadece doğru şase ve motor numarasıyla bunu sisteme kaydettirirseniz doğrudan Tesla ya da ilgili firma plakanızı almaya gittiği zaman diyor ki şu şase motor numarasının plakasını alacaktım diyor. Zaten onlar sistemde görüyorlar. Doğrudan sizin ayırttığınız plakayı alıyorlar. Süreyle ilgili de Böyle özel bir kısıt koymadıysanız büyük şehirlerde sanıyorum İstanbul ve Ankara'da biraz daha sorun olabiliyormuş. Bir ay süreyle gibi bir tutma söz konusuymuş. Çok uzun zaman boyunca bu plakaları tutan insanlar da var. Hani oradaki durumu açıkçası tam olarak bilmiyorum ama bizim aracı almamıza yaklaşık 10 gün kadar var. Ve hani 10 günde sorun olmayacaktır. Çok geçe kalırsanız da Tesla eğer bu süre zarfında sizin için bu plaka işlemlerini halletmiş olursa bu da sıkıntı olabileceğinden dolayı hani olabildiğince vaktinde halletmekte fayda olacaktır diyebilirim. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz sevinirim. Gölcük'te tekrardan paylaşıyor olacağım. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz, nasıl oluyor, ne aldık, ne bitti. Hepsini orada da göstereceğim. Dostlar selamlar. Dışarıda hava yağmurlu olduğu için tekrar içeriden devam ediyoruz. Şöyle açalım birazcık yağmurun sesi, kokusu gelsin. Şimdi nasıl oldu, ne yaptık? Benim eski aracımla aynı plakayı çıkarttırdım. Onu bir yaklaşık 15-20 gün önce satmıştım ve tekrar alabiliyor muyum diye sordum. Dedi ki evet, şu an boşta gözüküyor. Zaten 30 gün bu plaka sisteme düşmüyormuş. Yani birisi gidip özellikle ilçe emniyete sormazsa ya ben işte GM 540 plakayı istiyorum diye vermiyorlarmış kimseye. 30 gün sonra boşa düşüyormuş. Ben gidip sorduğum için bana dediler ki evet müsait, boşta. Ben arabayı satarken Gaziantep'e sattığım için alan kişi kendi ikametgahına ait 27 plaka çıkardı. Benim plakayı söktürüp notere vermiştik ve orada o defter kapanmıştı. Şimdi o defteri yeniden açtırabildik. Boştaymış plaka. GM 540 olarak gene tahsis ettirdim ve bir ekran görüntüsü attılar. Onlar da paylaştı. İhtiyaç olmaz ama gene gerek olursa bu ekran görüntüsünü paylaşırsın dediler. Onu da ekrana getiririm. Zaten şase, motor numarası ve tahsis edildiğine dair plakanın bilgisi yazıyor. Çok hızlı, çok kısa sürdü. Hani sebebini bilmiyorum. Ya gene aynı plakayı aldığım için ya da şey için gene 5000 liraya anlaştık. Geçen yıl Kasım, Aralık gibi almıştım. O zaman da 5000 lira ödemiştim. Hani şimdi yıl geçti, işte yeniden değerleme, o bu şu, hani bir şeye tabi olur ve böyle 6-7 bin liraya çıkar diyordum ama gene 5000 liraya alabildim. En azından Kocaeli ili, Gebze ilçesi ya da Gölcük ilçesi için şu an fiyatlar 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde. Sizlerin de varsa almak istediği plakalar böyle bir süreci izleyerek alabiliyorsunuz. Sadece biraz mesai ayırmanız gerekiyor. Hangi ilçede olduğunu öğrenip akabinde o ilçeye gidip plakayı almanız gerekiyor. Böyle bir ekstra işi var. Onun haricinde çok kolay, çok hızlı ve gerçekten yardımcı oluyorlar. Buradan kendilerine de teşekkür ediyorum. Şu anda dediğim gibi herhangi bir şey yapmayacağız. Tesla plakayı almaya gittiği zaman doğrudan onlara benim tahsis ettirdiğim plakayı verecekler ve araca bunu takıyor olacaklar. Biz de bir sonraki videoda aracı teslim alıyor olacağız.
Kanala abone olup beğenirseniz çok çok sevinirim. Zili bildirimi açarsanız da bir sonraki videodan haberdar olursunuz. Bundan sonraki video Tesla'ya aldığım video olacak. Sizin de bu plaka süreciyle ilgili varsa aklınıza takılan sorular yorumlara yazabilirsiniz. Oradan da yanıtlıyor olurum. Bildiğim kadarıyla, yaşadığım kadarıyla. Durum bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.